Yönelik olan vardır. Onu söyleyeni duyacaksın. Onsuz olanı duymayacaksın. Parmaklarını tıkayacaksın. İşitmeyeceksin. Batıla kulak asmayacaksın. Batıla seslenmeyeceksin. Seslemeyeceksin. Kulaklarını verip batılı seslemeyeceksin. Ne sesleneceksin ne de sesleyeceksin. Seslemek ne demek efendim? Dinlemek demektir. Seslenmek ne demek efendim? Ona yöneliş demektir. Onunla konuşmak, ilgilenmek demektir. Batıl ise ikisi de olmayacak. Ne öylesi ne böylesi. Ne alacaksın ne vereceksin. Batılın ne alışı olur ne de verişi olur. Batıl değilsin ki batıl veresin. Atıl değilsin ki batıl alasın. Batılla hemdem olan sonunda atıl olur. Evet, atıl olmak istemiyorsanız batıldan uzak durunuz. Evet. Atıl ne demek efendim? İşe yaramaz. Evet, olmak demektir. Muattal. Atılmış oraya, ilgilenilmiyor. Bir işe yaramıyor. Atıl efendim. Tatil de buradan gelir. İnsanları atıl bıraktığı için, mühmel bıraktığı için, işsiz ve güçsüz, anlamsız ve gayesiz, bir yığın işsiz ve güçsüz, sırt üstü gelip yatıyorlar, keyiflerine bakıyorlar, bacak bacak üstüne çatıyorlar ve hayal dünyalarında bir ona bir buna çatıyorlar. Gıybetler ediyorlar. Kafalarını vuruyorlar. Akıllarını vuruşturuyorlar. Gönüllerini karıştırıyorlar. Sefahete dalıyorlar. Neden? Çünkü bu batıl bir iştir. İnsanın işsiz ve güçsüz kalması batıl bir iştir. Hakkın müsaadesi olan bir iş değildir. İzin verdiği bir şey değildir. Bunun için o batıl seni atıl bırakır ve tembeller sürüsü meydana gelir.
2 gün hafta içerisinde tembellik günleri. Evet efendim, nasıl vakit geçirecek adam onu arıyor. Ne yapacağım şimdi diyor. Bugünümü nasıl geçireceğim? Bu geceyi nasıl geçireceğim? Meyhane köşesine mi gitsem? Neuzubillah, kerhane köşesine mi gitsem? Efendim bıdı bıdılarla mı uğraşsam? Şu gıdı gıdı bıdı bıdı işleriyle uğraşan, zarlarla, kağıtlarla uğraşanlardan mı olsam? Efendim, borsayla, piyasayla mı uğraşsam? Dolarlarla, markla mı uğraşsam? Arabalara mı gidip baksam? Evet, ne yapacaksın? Gideceğim şöyle bir dolaşıp geleceğim. Aman ya Rabbi, gayesiz ve amaçsız. Gayesiz. Ne alacağı var, ne vereceği var adamın. Ama gezmeye gidiyorum, dolaşıyorum şöyle diyor. Neuzubillah, neuzubillah. Bunlar hep la'dır efendim. La ilahe illallah. Bunlar la ilaheye dahildir. La ilaheye dahildir. Hangi şeye müptelasın? Hangi şeyin peşindesin? Hangi şeye tutkunsun ve onsuz olamıyorsun? O senin ilahındır. O senin tanrındır. La ilaheye dahildir. La ilahe kılıcıyla boynunu kesmek lazım. Karnını deşmek lazım. Üzerine çıkıp tepinip ezmek lazım. Toprağın içerisine gömmek lazım. İllallah'a geçmek lazım. İllallah demek lazım. Çünkü siz bunun için yaratıldınız. İllallah demek için. La ilaheden geçip illallah'a sıçramak için yaratıldınız ey Allah'ın kulları. Allah cümlenizi illallah derecesine yükselip Allah'ın nuru ile münevver olan, onun bereketiyle bahtiyar olan kullarından eylesin. Evet, bir son zaman diliminde yaşıyoruz. Ahir zaman.